Münafıkların ahiretteki durumları. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Bilmiyorlar mı? Kim Allah'a ve elçisine karşı koymaya çalışırsa gerçekten onun için onda ebedi kalmak üzere cehennem ateşi vardır. İşte en büyük aşağılanma budur. Tevbe suresi altmış üç. Allah'a ve Allah'ın dinine savaş açmış olan münafıkların ahirette gördükleri karşılık tamamen hak ettikleri, layık oldukları bir karşılıktır. Münafıklar sonsuz hayat sürecinde maddi ve manevi bir azap içinde yaşayacaklardır. Münafıkların cehennem azabı aslında dünyada yaşadıkları süre içinde başlamıştır bile. Büyük bir aşağılanma ve küçük düşmenin yanı sıra daha yüzlerce azap çeşidi henüz dünyadayken onları bekler. Fakat en büyük azap hiç kuşkusuz cehennem azabı olacaktır. Sonu olmayan, asla bitmek bilmeyen bir ateşin azabı. Ölüm anları. Her insan Allah'ın kendisi için belirlemiş olduğu kaderi yaşar ve onun tayin ettiği zamanda ölür. Müminler, yani hayatlarını onun istekleri doğrultusunda geçirmiş olan insanların dünyada işledikleri salih ameller karşılığında canları Allah'tan bir lütuf olarak melekler tarafından güzellikle alınır ve cennette ağırlanırlar. Allah ayetlerinde müminleri bununla müjdeler. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ki melekler güzellikle canlarını aldıklarında selam size derler. Yaptıklarınıza karşılık olmak üzere cennete girin. Nahl suresi otuz iki. Ancak inkarcılar için aynı durum söz konusu değildir. Melekler onların canlarını güzellikle almazlar. Aksine münafıkların canlarını onların arkalarına ve yüzlerine vura vura alırlar. Duyacakları fiziksel acı bir yana, bu aynı zamanda onlar için büyük bir aşağılanmadır. Allah münafıkları ve tüm inkarcıları bu büyük aşağılanma ve azapla korkutmuştur. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Melekleri onların yüzlerine ve arkalarına vurarak yakıcı azabı tadın diye o inkar edenlerin canlarını alırken görmelisin. Enfal suresi elli. Öyleyse melekler yüzlerine ve arkalarına vura vura canlarını aldıkları zaman nasıl olacak? Muhammed suresi yirmi yedi. Münafıklar, melekler canlarını bu şekilde alırken, dünyadayken yapıp ettiklerinin karşılığında başlarına geleceklerini tahmin etmeye başlamışlardır. Bu durumda hayatları boyunca korumaya çalıştıkları prestijleri bir anda yok olur ve küçük düşürülmüşler olarak can verirler ve sonra cehenneme sürülürler. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. İnkar edenlere de ki, yakında yenilgiye uğratılacaksınız ve toplanıp cehenneme sürüleceksiniz. Ne kötü yataktır o. Ali İmran suresi on iki. Gerçek şu ki inkar edenler, insanları Allah'ın yolundan engellemek için mallarını harcarlar. Bundan böyle de harcayacaklar. Sonra bu onlara yürek acısı olacaktır. Sonra bozguna uğratılacaklardır. İnkar edenler sonunda cehenneme sürülüp toplanacaklardır. Enfal suresi otuz altı. O yüzü koyun cehenneme doğru sürülüp toplanacak olanlar, işte onlar yer bakımından çok kötü, yol bakımından sapmış olanlardır. Furkan suresi otuz dört.
Cehennemdeki azap. bir. En şiddetli azap. Allah'ın Kur'an'daki ifadesiyle dahasına da layık olan münafıklar ahirette en büyük azapla yani cehennem azabıyla cezalandırılacaklardır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Yoksa siz kitabın bir bölümüne inanıp da bir bölümünü inkar mı ediyorsunuz? Artık sizden böyle yapanların dünya hayatındaki cezası aşağılık olmaktan başka değildir. Kıyamet gününde de azabın en şiddetli olanına uğratılacaklardır. Allah yaptıklarınızdan gafil değildir. Bakara Suresi seksen beş. iki. Hafifletilmeyen bir azap. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. İşte bunlar ahireti verip dünya hayatını satın alanlardır. Bundan dolayı azapları hafifletilmez ve kendilerine yardım edilmez. Bakara Suresi seksen altı. Münafıklar cehennemde sonsuza kadar kalacaklar ve azap onlardan hiçbir şekilde hafifletilmeyecektir. üç. Acıklı bir azap. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Münafıklara müjde ver. Onlar için gerçekten acı bir azap vardır. Nisa Suresi yüz otuz sekiz. Kur'an'a göre cehennem azabı acı ve büyük bir azap olacaktır. Oradakilerin hepsi ateşe sokulacaklardır. Kurtuluş mümkün olmayacaktır. Zincirlerle ve demir halkalarla bağlanacaklardır. Bunların yanında demir kamçılarla kamçılanacaklardır. Yiyecekleri de yalnızca kaynar su, irin, kan, zakkum ağacı ve darı dikeni olacak olan münafıklar cehennemden çıkmayı isteyecekler ama azabın sonu gelmeyecek, hafifletilmeyecektir. Bunun da nedeni Allah'ın dünyada kendilerinden istediği her şeyi bildikleri halde nefislerine uyarak gerçeklerden yüz çevirmeleri ve Allah'a ve dinine savaş açmış olmalarıdır. dört. En iğrenç azap. Cehennemdekiler korkunç bir görünüm alacaklar, her yönden azaba uğrayacaklardır. Vücutları ateşle dağlanacak, başları üstlerinden kaynar sular dökülecek, katran ve ateşten elbiseler giydirileceklerdir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Sözde aciz bırakmak için ayetlerimiz hakkında çaba harcamış olanlar, işte onlar, onlar için de en iğrenç olanından acı bir azap vardır. Sebe Suresi beş. beş. Allah'ın laneti. Görüldüğü gibi münafıklar ahirette her yönden azapla sarılıp kuşatılacaklardır. Ancak bunların hepsinin daha da üstünde olan bir azap vardır ki bu Allah'ın laneti, onlarla konuşmaması ve onları hor ve aşağılık kılmasıdır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. İşte bunların cezası Allah'ın, meleklerin ve bütün insanların lanetlerinin üzerine olmasıdır. Ali İmran Suresi seksen yedi. Allah'ın indirdiği kitaptan bir şeyi göz ardı edip saklayanlar ve onunla değeri az bir şeyi satın alanlar. Onların yedikleri karınlarında ateşten başkası değildir. Allah kıyamet günü onlarla konuşmaz ve onları arındırmaz ve onlar için acı bir azap vardır. Bakara Suresi yüz yetmiş dört.
altı. Yapayalnız kalacaklar. Dünyadayken dost olduklarını zannettikleri insanlar ahirette onlardan uzak olacaklardır. Her biri kendi derdinde olacak, dolayısıyla hiçbir dost ve yardımcı bulamayacak, yapayalnız kalacaklardır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Onlara bir yardımcı bulamazsın. Nisa suresi yüz kırk beş. Üstelik dünyada en yakınlarım dedikleri kişilere ahirette lanet edeceklerdir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Sonra kıyamet günü kiminiz kiminizi inkar edip tanımayacak ve kiminiz kiminize lanet edeceksiniz. Sizin barınma yeriniz ateştir ve hiçbir yardımcınız yoktur. Ankebut suresi yirmi beş. yedi. Ziyana uğrayacaklar. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Şüphesiz onlar ahirette ziyana uğrayanlardır. Nahl suresi yüz dokuz. Kar içinde olduklarını zannettikleri dünya hayatlarını geride bırakarak ölümle karşılaşacaklar ve asıl yurtları olan cehenneme gireceklerdir. Orada her şeyin gerçek yüzünü anlayacaklar, kârda değil, tam tersine büyük bir ziyanda olduklarını göreceklerdir. Ve dünyada yapıp ettikleri her şeyin geçersiz olduğunu, kendilerine hiçbir fayda sağlamayacağını anlayacaklardır. Cehennemin en alt tabakası. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Gerçekten münafıklar ateşin en alçak tabakasındadırlar. Onlara bir yardımcı bulamazsın. Nisa suresi yüz kırk beş. Okuduğumuz ayetle Allah'ın bizlere bildirdiği gibi münafıkların ahiretteki yerleri cehennemin en alçak tabakasıdır. Bunun nedeni elbette sahip oldukları ikiyüzlü ve fitneci ahlak modelidir. Buraya kadar münafıkların bu sinsi karakterlerini belirleyen yüzlerce maddeye değindik. Bu maddelerin tek tek açıklanmasının ardındaki bir amaç da münafıkların dünya tarihinde yaşamış olan bütün insanlar arasında en zalim kişiler olduklarını vurgulayabilmek ve bu önemli gerçeğin bilinmesine aracı olabilmekti. Kitabın başından beri anlatılan münafıkların gerçekte zalim ve azgın kişiler sayılmasının nedeni kendilerine ilim gelmiş kişiler olmalarıdır. Yani din ahlakı onlara anlatılmış, gerçekleri, doğruları müminlerden hatta bizzat Allah'ın elçisinden duyup öğrenmişlerdir. Bunun üzerine bir süre din ahlakını yaşamış fakat rahatlığı inkarda bulacaklarını düşünerek din ahlakından yüz çevirmişlerdir. Ve tabii ki Allah'tan, elçisinden ve müminlerden de. Allah Tevbe suresinde şöyle buyurur. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah'a and içiyorlar ki o inkar sözünü söylemediler. Oysa andolsun onlar inkar sözünü söylemişlerdir ve İslamlıklarından sonra inkara sapmışlardır ve erişemedikleri bir şeye yeltenmişlerdir. Oysa intikama kalkışmalarının kendilerini Allah'ın ve elçisinin bol ihsanından zengin kılmasından başka bir nedeni yoktu. Eğer tevbe ederlerse kendileri için hayırlı olur. Eğer yüz çevirirlerse Allah onları dünyada da ahirette de acı bir azapla azaplandırır. Onlar için yeryüzünde bir koruyucu dost ve bir yardımcı yoktur. Tevbe suresi yetmiş dört.
Dolayısıyla hiçbir zaman ilim gelmemiş, yani din ahlakına, Kur'an'a hiç davet edilmemiş, böylece kendileri de dine girmemiş olan insanlardan elbette ki çok daha fazla sorumludurlar. Tamamen farklı bir karşılık görürler. Ahirette görecekleri azap da Allah'ın bildirdiği kadarıyla çok daha şiddetli olacaktır. Zira münafıklar hayatları boyunca dindar görünmüş, kalplerinde Allah'a ve elçisine karşı itaat barındırmamış, aksine kalplerinde onlara karşı sinsi bir kin ve düşmanlık beslemiş olan kimselerdir. Bu sinsi karakterdeki bir kimsenin ise cehennemdeki en yüksek azabı hak etmesi kuşkusuz çok doğaldır. Çünkü münafıklar mümin topluluğunun içinde en güzel ahlak örneklerini görmüş, en huzurlu ortamda yaşamış, en üstün saygı ve sevgiyle karşılaşmışlardır. Ancak müminlerden hep iyilik, güzellik ve hayır gördükleri halde kalplerindeki hastalık sebebiyle bu değerli insanlara karşı kin beslemeye başlamışlardır. Ayrıca ahirette Allah münafıkları dünyada kendilerine karşı büyüklük tasladıkları müminlerin karşısında da aşağılık ve rezil bir duruma düşürecektir. Onlar dünyada müminleri aldatmaya çalışmışlardır. Ancak ahirette bir parça yardım etmeleri için onlara yalvarıp yakaracaklardır. Ancak elbette ki müminler onların bu yalvarışlarını aldırmayacak ve Allah'ın sonsuz adaleti sayesinde sonsuza kadar cennette nimetler içerisinde yaşam süreceklerdir. Münafıkların cehennemdeki sonuçsuz yakarışları ayetlerde şöyle haber verilir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. O gün münafık erkekler ile münafık kadınlar iman edenlere derler ki, ne olur bize bir bakın, sizin nurunuzdan birazcık alıp yararlanalım. Onlara arkanıza, dünyaya dönün de bir nur arayıp bulmaya çalışın denilir. Derken aralarında kapısı olan bir sur çekilmiştir. Onun iç yanında rahmet, dış yanında o yönden azap vardır. Münafıklar onlara seslenirler. Biz sizlerle birlikte değil miydik? Derler ki, evet, ancak siz kendinizi fitneye düşürdünüz. Müslümanları acıların ve yıkımların sarmasını gözetip beklediniz. Allah'a ve İslam'a karşı kuşkulara kapıldınız. Sizleri kuruntular yanıltıp aldattı. Sonunda Allah'ın emri olan ölüm geliverdi. Ve o aldatıcı da sizi Allah ile Allah'ın adını kullanarak hatta masumca sizden görünerek aldatmış oldu. Artık bugün sizden herhangi bir fidye alınmaz ve inkar edenlerden de. Barınma yeriniz ateştir. Sizin veliniz, size yaraşan dost odur. O ne kötü bir gidiş yeridir. Hadid suresi on üç on beş.